Saatlerdir uzun yollarda, direksiyon başında yoruldun mu? Güzelce dinlenmek, duş almak, karnını doyurmak en doğal hakkın tabii. İtalya sınırına sadece dört kilometre mesafede Hörmager çıkışından beş dakika sonra Arnoldstein'da bize ulaşabilirsin. Durmaz ve Koç'ta hayal ettiğin o güzel yemekleri ve birçok imkanı sunuyoruz. Tüm bu hizmetlerden faydalanırken Avrupalı tüm major yakıt kartları ile yakıtını alabilir, dinlenme odası, ücretsiz Wi-Fi, çay kahve servisi, duş, W C, evrak muhafaza, şoför avansları, gümrükleme gibi imkanlardan faydalanabilirsiniz. Size güzel bir yolculuk yaşatmak için her detayı düşünüyoruz. Siz de yolculuk sırasında kaliteli ve güvenli birçok hizmete ücretsiz veya çok uygun fiyatlarla ulaşmak istiyorsanız Durmaz ve Koç'ta sizi bekliyoruz. Yolculuğunuzu iyileştirmek ve hak ettiğiniz hizmeti vermek için buradayız.